Sevgili dostlar merhaba. Bozcaada'dan, memleketten hepinize selamlar. Şöyle bir etrafı göstereyim kısaca. Bizim sarmaşıklar. Hemen ön tarafta bahçemiz. Hemen önünde patates. Şu an çiçek açmış durumda. Hemen önümde fasulye. Bunlar da güzel sardı. Bu yıl Musa ile birlikte güzel de bir damlama sulama yaptık. Bu arada burada bir Yasemin var. Bu sene diktim, inşallah büyüyecek. Dediğim gibi Musa ile güzel bir damlama sulama sistemi yaptık bu sene. Çok da güzel oldu. Bu taraftaki patateslerimiz de çiçek açmış durumda. Şöyle. Annem evin önünde kekik temizliyor. Dün kekiğe gittik birlikte. Ha, bu arada gülleri göstereyim. Bunlar da çiçeklerimiz daha yeni büyüdüler. Yaklaşık 20-25 gün sonra çiçek açacaklar inşallah. Burada da annem. Anne kolay gelsin.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Ha, kepçe temizliyorum sana yavrum.
Dünkü kekikler değil mi?
Evet.
Dün kıra çıktık hep birlikte, babam annem beraber.
Bir de temizle.
Diğer temizliklerini götürdün sanırım.
Onları serdim yavrum, serdim.
He. Bunlar değil mi?
Bunları da temizleyeceğim şimdi. Sonra kullan. Şöyle otlarını, çöplerini alayım içinde. Yıkayayım, kaldıracağım.
Tamam. Evet, bu da artıkları. Bunları da kurutuyoruz. Körükte kullanacağız arıda. Ha, bu arada annemin nanelerini göstereyim. Muhteşem kokuyor. Burada Musa'dan birkaç tane domates aldım Niksar'dan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Ata tohumu tabi. Burada pezu var. Daha yeni fideledi annem. Burada yeşil soğan, hemen önünde sanırım pancar dedikleri lahana. Burada biraz marul. Burada biraz maydanoz.
Bahçemiz bu şekilde. Hemen bir sol tarafa da göz atalım. Şöyle dağlara doğru. Manzara güzel. Şimdi ben de bu arada evin önünde çerçeve çakıyorum. Yeni bir alet yaptım. Şöyle çerçeve için. Şunlar tabi kulaklarımız. Şöyle. Böyle bunları buradan içeri atıyorum. Sonra burada üstlüğümüz var. Üstlüğümüzü bu şekilde koyarak çakıyorum. Daha sonra da şu altlıklarımız var. Sonra da bu altlıkları çakıyoruz. Bak burada çaktığım çıtalar var. Birkaç tane. Devam ediyorum. Çekime devam edelim. Kulakları koydum. Üstlüğü de koydum. Ondan sonra üstten çakıyorum. Hemen bunun tersini de çevirelim. Evet, şu an çıtayı çaktık. Bunun kenarlarını da delmiştik zaten. Şimdi bu tellenecek. Tellendikten sonra bir de şu yana küçük bir çivi çakacağız. Teli sarmak için. Daha sonra mum, daha sonra da arının içerisine koyuyoruz. Evet, başka videolarda görüşmek üzere.